Arkadaşlar bugün on üç Haziran İzmir Fuarı'ndayım. Fuar şu anda sakin. Birkaç gündür İzmir'de hava çok sıcak. Dışarıya çıkılacak gibi falan değil. Ben de fuar var diye geldim. Şu anda saat dörde geliyor arkadaşlar. Akşamüstü dört. Ama gündüzün bütün sıcaklığı daha çok hissediliyor bu saatlerde. Betonlar, asfalt olduğu gibi güneşin ışınlarını çekti. Şimdi de geri veriyor.
Demiş ki masa demiş burada olmasın, nasıl çalışacak burada? Hüsnü Hanım demiş koridorda çalışan kaç tane adam var.
Luna Park'ta kapandı arkadaşlar. İleride dönme dolabın kabinleri görünüyor. Manolyalar çiçek açmış arkadaşlar, çok güzel. Güzel de kokar manolya. Şarkısı da var biliyorsunuz. Manolyalar açarken diye. Zeki Müren söylerdi. Manolyayı çok severim arkadaşlar ağaç olarak. Ve bu manolyalar fuarın en eski ağaçlarından. Yaprakları falan ne kadar güzel. Çiçeği de yeni açıyor. Manolya'nın kokusu o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Mis gibi geldi.
Cehennem gibi o da bilmiyor.
Arkadaşlar fuarın içi çok güzel kokuyor. Manolyalarda çiçek açınca daha da güzel kokmuş. Onların kokusu geliyor. Atatürk zamanında Behçet Uz Belediye Başkanı iken İzmir'de bir fuar yapılmasını istemiş. Böyle kocaman bir alana. Behçet Uz o zamanlar tek tek bütün ağaçların dikimiyle, bakımıyla, her şeyle ilgilenmiş arkadaşlar. Bakın Luna Park'ı kapatmışlar çevresini. Hemen arkada Paraşüt Kulesi var arkadaşlar. İzmirli olup da Paraşüt Kulesi'ne çıkmayan herhalde bir ben varımdır. Genelde erkekler daha çok çıkıp atlıyordu. Şimdi yine o kadar sık atlayan var mı bilmiyorum ama ben çocukken hep atlarlardı. Bu sağ tarafında da göl gazinosu vardı. Meşhur göl gazinosu. Hatta göl var. Tabii onlar hep kaldırıldı. Şu anda buraya bir tesis yapılıyor ama ne yapılıyor bilmiyorum. O gölde minik minik sandallar vardı arkadaşlar. Ayaklarınla hareket ettirilenlerden. Onlarla gezerlerdi.
Daha fuar alanına gelmedim arkadaşlar. Buralarda yiyecek standları var. Küçük galiba. Ben daha büyük zannediyordum. Katılım az olunca her şey çok pahalı arkadaşlar. İnsanlar artık çiçeklere falan para vermek istemiyordur. Burası da kaskatlı havuz. Bakım onarım var herhalde. Ya da temizlik. Deve tabanı arkadaşlar. Deve tabanı. Güzel aksesuarlar var.
elli tane elli lira alabilirsin.
Anne babamın aldığı yere
İki tane elli alabilirsin.
Ben nasıl kim götürür? Üç tane olsa.
Bunlar nane.
Hatice götürür müsün alsam?
Nane arkadaşlar.
Yengeciğim onu götürmekte ne var?
Bir tane şimdi ben, biz başka yere gideceğiz de değilsek tekrar gelelim biz sonra başka bir gün.
yirmi lira yengeç.
yirmi lira.
Buyurun efendim.
Gitti mi adam? yirmi lira mı?
Çok güzel çiçekler arkadaşlar.
Ben bu taraftan da çıkabilirim ama yolum uzayacak da buradan çıkayım.
Bu hafta gelmedim de şeyin araştırmasına gelmiştim.
Ya, son iki haftadır hani çok fazla yüklenmedim pazara.
Bereket versin.
Biraz daha havaların serinlemesi lazım.
Oldu, hadi iyi günler.
İyi günler. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Fiyatlar da çok yüksek değil arkadaşlar, elli lira falan. Bunlar petunia çok güzel açıyor.
Öbür, öbür tarafta da var herhalde.
Hava çok sıcak arkadaşlar. Fazla gelen giden yok. Zamanı biraz ters olmuş gibi. Aslında bu zamanda açıyor çiçekler.
Yok, ben bir gün daha geleyim buraya. Son gün geleyim bir daha.
on gün önce de havalar serindi. Fesleğenler çok güzel arkadaşlar. Fesleğenler mis gibi geliyor kokusu.
O eski bir mavişler vardı.
Evlerde bu kadar güzel olmuyor. Yalnız hepsinde hormon var. Ortancalar da çok güzel olmuş. Zeytinler. Arkadaşlar bunlar da her sene bir sıra yaprak veriyor bu ağaçta.
Ay ne örgüsü canım, şey çiçek örgüsü.
Bunlar da Japon şemsiyesi. Arada belediyede çalışma yapıyor.
Pakistan pavyonu arkadaşlar burası. Ben çocukken de vardı bu bina. Fuarın simgelerinden. Çok sıcak değil mi? Gelen giden pek yok herhalde.
Yani bu sefer öyle denk geldi.
Neden e böyle her sene böyle mi oluyor?
Yok, bu sene böyle biraz geç kaldı da gelecek sene biraz daha erken olacak galiba.
Ha evet, yani baktım ben bile zor geldim.
Evet, bu sene biraz sıcağa denk geldi. Evet, çok sıcağa denk geldi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar hava çok sıcak. Fuara pek gelen yok.
Az daha şöyle böyle.
Çiçekler çok güzel ama.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Çantalar ne kadar?
Şu büyükler yedi yüz elli. Şunlar yedi yüz.
Hmm.
Şunlar dört yüz.
Evet.
Şu yuvarlaklar beş yüz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir şey değil.
El emeği arkadaşlar çantalar. Bayağı uğraşıyor çünkü insanlar onlarla.
Kestane toprağı getirmişler. Arkadaşlar bir ara kestane toprağı alıyordum pazardan. Bakıyorum, alıyorum, geliyorum eve. Başka yerden aldığımdan daha az miktarı. Meğersem suluyorlarmış. Fark ettikten sonra bir daha artık almadım oradan. Ne üçkağıtçılar. Bak burada kuru satıyorlar. Emek var arkadaşlar. Emek var. Emeğin karşılığı ne yazık ki yok.
Ha, ben de ondan da var.
Arkadaşlar çiçek fuarını gezdik. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu, huzur dolu günler diliyorum. Esenlikler.